Kendini sersemlemiş gibi hissedeceksin, sakın korkma.
Tamam doktor bey.
Sen otur istirahat et. Ameliyathane hazır olunca gelip seni alacaklar.
404 gibi adam be, ayrılmadı peşimizden. Ah, ah, Yaşar, ah, Yaşar, Yaşar vay Yaşar sana! Ne o, bir sakatlığın falan mı var? Ya, üşüyor musun? Tut şunu bakayım, tut şunu. Tut şu bizim malzemeyi, tut bakayım. Tut şöyle. Ha, ben şimdi seni ısıtırım, hiç merak etme. Kalorifer kazanına düşmüş gibi olacaksın. Sen bana lazımsın arkadaş. Sen Yener Bahçe'yi bu hafta kurtaracaksın, her şey sana bağlı koçum benim. Hiç merak etme, ben şimdi seni ısıtırım. Kalorifer kazanına düşmüş gibi olacaksın.
Hanım!
Eyvah, yakalandık.
Bu odaya biri girdi mi?
Ya, 404 gibi değil, 1404 gibi adam be. Hadi çarşaf baraj, çarşaf baraj.
Bir odaya bakabilir miyim? Hı? Şimdi yakaladım seni. Gel bakalım, elimden kurtulamazsın. Anladın mı? Elimden kurtulamazsın. Yürü diyorum sana. Yürü, yürü bakalım.
Yürü yürü bakalım. <laughs> Gene paçayı kurtardık. <laughs> Ne oluyor be? Bana bak, gel lan oğlum.